Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Euro Truck Simulator serisine devam ediyoruz. Antalya Hal'den yükümüzü yükledik. Patates ve soğanı. Kıbrıs'a doğru gideceğiz. Şöyle bir tırımız var. Scania R540. Bir mola verdik petrolde. İşte yakıtları ve genel ihtiyaçlarımızı hallettik. Şöyle yükümüzü sardık. Çadırımızı çektik arkadaşlar. Tır sana ait bir dorsemiz var. Patates, soğanlar. Yaklaşık bir 24 ton yükümüz var. Antalya Hal'den çıktık. Mersin Liman, limandan sonra da Lefkoşa'ya yükümüzü yıkacağız. Şöyle tırımızı da göstereyim. Scania R540. Co-pilotumuz Süslü Necla da yanımızda bu arada. <coughs> Şöyle tırımızın içine geçelim. Şöyle size tırımı da göstereyim. Şöyle klasik sarı detayları olan tırımız var. <coughs> Şöyle kontağımızı açalım. Bu arada tırımız orijinal R540 sesi. Hatta size sesini şöyle dinleteyim. Orijinal fren sesi. Elektriği marşı basacağız şimdi tekrardan. Özür diliyorum. Şöyle bir trafiği biraz hafifletmemiz lazım. Malum Antalya yolu burası. Rotamıza da bakalım. Şöyle Mersin'den, limandan Girne'ye, daha sonra Lefkoşa patates soğanı bırakacağız. Antalya Hal'den çıktık zaten. Abi yol çok kalabalık bu arada. Mecburen şu araya bir yere kendimizi atmamız lazım.
Biraz video trafikten kaynaklı uzayacak. Şöyle bir arkayı da bekletelim, yapacak bir şey yok. Şöyle 2 ile başlatalım. Çünkü aşırı trafik var ve bu yolda bizi trafik ciddi anlamda engeller. <coughs> Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Zorlu tırmanışımız başladı arkadaşlar. Yaklaşık 5 saatlik bir yolumuz var. Yavaş baba yavaş. Şöyle dış kameramıza bir alalım. Abi şöyle tırımız. Tır sana ait. Müthiş bir yük. Antalya Mersin arasındaki o muazzam yoldayız. Mecburen fazla düştüm vitesi bir tık. Çünkü burası çok ciddi bir rampa. Bu arada tırımız Tıraç MP'de çalışıyor. Promosut haritasında çalışıyor. Online'da çalışıyor yani, öyle söyleyeyim. 24 ton bir yükümüz var abi. Basar gidiyoruz yani, tonaj atmadık.
Aracı şahlandırmak da istemiyorum. Çünkü kontrolümüzden çıkmasın. Trafiği sakinleştirmemiz biraz daha iyi olmuş. Videoyu çok sıkmak istemiyorum sizleri. Zamanınızı da çok fazla almak istemiyorum. Şöyle bu sesi dışarıdan dinlemek istiyorum. Abi biri atıyorsun, 2 istiyor. 2'ye atıyorsun, biri istiyor geri. <coughs> O kadar da dedim hani fazla atmayın. Yollar biraz sıkıntılı dedim. Necla ne yapıyorsun kız? Necla bizim co-pilotumuz. Yol arkadaşımız. Bu iyi olmamış abi, burada çalışma var. Yolda bir çökme var galiba deniz tarafında. Bu yol zaten sıkıntılı bir yol.
Biz sık sık Mersin, Antalya, Antep, Adana, Kıbrıs arası jete kalkıyoruz abi. Bu yolları artık ezberledik. Firmalar genelde bizim gibi tecrübelileri arıyor artık. Yani bu yolun kurdu olduk. Şu tüneller de bir bitseydi. Evet, işte başladık abi. Önümüze gelen araçlar bizim için sıkıntılı. Vallahi virajı dönmeden beni mi hissettin, ne oldu? Çok yaklaşıyor, çok sıkıştırdık dayı. Aman Allah'ım. Bu kamyoncu çıldırmış demeli. Yapacak bir şey yok abi. Yani bu yollarda biraz kurnaz olacaksın, çakal olacaksın. Tır yükü ağır olduğu için bir anda hareketlenemiyor.
Evet, Anamur'dayız. Mersin Anamur'dayız şu an. Astır be. <coughs> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bu arada aynı anda yayın yaptığım için arkadaşlar ara ara böyle cümleler kurabiliyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Bu kayıt aynı anda bir yayının da aktif olması bir şey, öyle düşünebilirsiniz. Şu an aynı anda yayındayım çünkü. Şu an gereksiz vites düştük. Mecburum. Yemez çünkü ben tırımı biliyorum. Riske atıyoruz abi şu an. Şurada araya atalım kendimizi. Atmasam da olurmuş aslında. Tırımız kaskolu ya, sıkıntı yok. Canımıza gelmesin yeterli. Öderiz yani. Çalışıyoruz abi 20. Yani patates, soğan, domates, balık, çilek bu bölgede bunlar bizden sorulur. Yarın Mersin, Muğla var. Domates varmış abi. Bunu Kıbrıs'a bırakır bırakmaz domatesi yükleyeceğiz. Necla ne yapıyorsun kız? Necla da bizim yol arkadaşı bir nevi. Rotardarı çok sağlam abi.
YKS'nin ilk haritasında sanki şurada bir yerde bir petrol ve yük aldığımız bir yer var diye hatırlıyorum. Yine bir karambole girdik. Hatalı çıkışlar yapıyoruz şu an. Evet, hemen kendimizi araya atmamız lazım. Sorry, sorry. Abi çık artık be. Ayağı titreyen yola girmesin abi. Antalya Mersin arası yola girmesin yani. Ayağın titriyorsa bu yolda girme yani bu yola. Şuna bak ya, araba yarıma düşecek neredeyse. GPS'imiz de arıza yaptı. Bir arıza var arabada. Elektrikçi Hüseyin abiye baktırdık geçen. Şase mi yaptı, kısa devre mi yaptı, ne oldu anlam veremedik. Hadi paşam hadi. Yapma. At içeriye abi kendini. Bunlar riskli hareketler. Kasko var diye de biraz da şımarmayalım değil mi? Tırımız nokta hatasız desek yalan olur. Geçen ay devirdik abi. 3 aydır yatıyoruz zaten. Doğru düzgün iş yapmadık. Ciğeri patladı be. 01 ARS 001 plakamız. Özel plaka abi. Oo, yolda bir sıkıntı var abi. Yolda bir sıkıntı var belli yani bu. Paramparça pinçik olmuş adamlar ya. <coughs> Evet, Mersin'deyiz arkadaşlar. Birazdan limana giriş yapacağız. 50 ile in diyor ya. Dalga geçiyor herhalde bizimle levhalar. 50'yi görmek mümkün mü abi? 40 ile iniyoruz ya. Rotar asılıyoruz. Çok şükür o kötü yollar bitti. Neydi be? Dayı ne yapıyorsun ya? Duble yola girmişsin ya. Gözünü sevdiğim ya. Bu yolda asfalt çalışması var herhalde. 90 levhası bayağı bir aşağıda kalmış. Evet, gemi de hazır abi. Gemi saatine de yetiştik. Evet, Mersin limandayız arkadaşlar. Burada ufak tefek işlerimiz olacak.
Evet, hemen Mersin Girne yolculuğumuzu yapalım. Daha sonra Lefkoşa'ya. Zaten çok bir yolumuz kalmıyor. Yarım saat bir yolumuz kaldı. GPS çalışmıyor. Konum attılar bize fabrikadan. Of of. Ters sokak, ters şerit o muhabbetini de hiç sevmiyorum. Bu Kıbrıs işine çok sıcak bakmıyordum ama dediğim gibi kazalıydı tırımız. 3 aydır yattık abi, iş yoktu. Mecbur kaldık Kıbrıs'a yük almaya. Kıbrıs'ı da çok sevmiyorum zaten, Kıbrıs işlerini. Geç abi geç, sarı ya işte. Ne kadar sövdüm sana biliyor musun? Çok sövdüm sana, çok. Abi bir an önce Lefkoşa'ya varalım. Hava kararmaya başladı zaten ufaktan. İşimizi bitirelim. Domatesi bir saralım abi Muğla'ya. Mersin'den saracağız gerçi oraya da. Boş gideceğiz şeye kadar.
Allah yoruldum bu inişte salacağım tırı artık. Abi gene de mala kıyamıyoruz be. Yine de mala kıyamadık. Hayatı ters, hala sağa bakıyorum. Trafik soldan akıyor. Bir an kafa gitti ya. Hemen şöyle yükümüzü boşaltalım arkadaşlar. Patates soğan istedi. Bu fabrika büyük bir fabrika. Böyle sağ aynamı açacağım. Tırımızı bir düzeltelim abi. Şöyle tırımızı düzleyelim abi.
Hala bir tık önde gibiyiz. Aslında yerleştirmek için bana uyarı attı ama abi işimizi düzgün yapalım. Küfür yemeyelim derdindeyiz biz. Şimdi bunu indirecek olan forkliftçi hamal. Of. Evet, şu şekilde yükümüzü boşaltalım arkadaşlar. Yükümüzü boşalttık. Damperimiz biraz kirlendi abi. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki seferde artık görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar.